Merhaba, Hazine Hikayelerine hoş geldin.
Bu bayramı hiç unutmayacağım.
Harika bir bayramdı.
Biz Tanrı'nın sevgili kullarıyız. Bizi kurtaran Tanrımız var. Gelecek sene yine Yeruşalim'e geleceğim.
Şalom, oğlumu gördünüz mü acaba?
Oğlumuzu arıyoruz ama bulamıyoruz. 12 yaşında.
Belki başkalarıyla birlikte yürüyordur. Burada değil.
Meryem ve Yusuf İsa'yı arıyorlardı. İlk defa annesi ve babasıyla birlikte Yeruşalim'e gelmişti. Eve dönerken birdenbire kaybolmuştu.
Yusuf, İsa'nın başına kötü bir şey gelmiş olmasından korkuyorum.
Geri dönelim ve onu Yeruşalim'de arayalım.
12 yaşındaki oğullarını herkese sordular. Hiç kimse onu görmemişti. Nihayet 3 gün sonra onu tapınakta buldular. Çok şaşırdılar. Çünkü Tanrı'nın evinde din adamlarıyla konuşuyordu. Herkes onun sorduğu sorulara ve verdiği cevaplara hayran kalmıştı.
Neden burada kaldın? Her yerde seni aradık ve bulamayınca çok endişelendik.
İsa ilk defa Tanrı'yı babası olarak adlandırdı ve kendisinin Tanrı'nın oğlu olduğunu belirtti. İsa, Tanrı'nın oğlu, senin gibi bir çocuktu. Tam bir insandı. Senin gibi gülüyor ve ağlıyordu. Senin gibi yemek yiyip senin gibi uyuyordu. Senin gibi öğrenmesi gerekiyordu. Senin gibi annesinin ve babasının sözünü dinliyordu. Gülüyor musun yoksa? Sen her zaman söz dinlemiyor musun? Kutsal kitapta şöyle yazıyor. Çocuklar, annenizin ve babanızın sözünü dinleyin. İsa hep böyleydi. Ne kötü bir şey yapmıştı, ne de ağzından kötü bir söz çıkmıştı. Hiç yalan söylememiş ve hiçbir şey çalmamıştı. O günahsızdı. Tanrı'nın sözünü dinlemek onun için bir mutluluktu. Bu nedenle annesinin babasının sözünü dinledi ve onlarla birlikte Nasıra'ya gitti. İstersen onun gibi olman için İsa sana yardım edebilir. Eğer ondan istersen söz dinlemezliğini senden alabilir. Onunla birlikte yaşarsan Tanrı'nın istediği gibi yaşayabilmen için sana yardım eder. Yüreğinde İsa varken çöpleri taşımak, bulaşıkları yıkamak ya da yerleri süpürmek eğlenceli bile olabilir. Çok yakında odan bile daha farklı görünmeye başlar. İsa ile birlikte yaşamayı bir denemek ister misin? Tanrı'nın sözü en değerli hazinedir. Feride teyze sana iyi günler diliyor. Hazinebul.com.